Gökçen Erdoğan ben, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Aynı zamanda cinsel terapistim, hipnoterapistim, ilişki terapistiyim. Bazen seks terapisti diyorum, bazen ilişki doktoru diyorum. Genel manada ilişkilerle ilgileniyorum, ikili ilişkilerle. Aşktan konuşuyorum, sevgiden konuşuyorum, seksten ve cinsellikten doğru olanları söylüyorum. Yanlış olanları değiştiriyoruz, eksik olanları bilgilendiriyoruz. Yaklaşık bir 5 yıldır devletle bağımı kestim. Özel kliniğimde hastalarımı ve danışanlarımı kabul ediyorum. 15 Şubat'ta gizli kapaklı şeyleri çıkarttım. İnşallah çok yakın bir zamanda ikinci bir kardeşi gelecek. Size tanıtmak istediğim kitabım bu. İsmi Gizli Kapaklı Şeyler. Ve ön sözdeki bir paragrafımı okuyarak bunu tanıtmak istiyorum size. Bu kitabın belge niteliğinde olduğunu söylemek ister miydim? Emin değilim. Sanırım insan duygu, düşünce ve davranışlarının belgelerden daha kıymetli olduğunu fark ettiren bir ve hatta birden çok mesleğim var. Birincisi kadın doğum, ikincisi cinsel terapistlik ve bunu uzatabilirim. İç içe geçmiş ve benim içimden insanlarımın içine geçmiş olan mesleklerim. Evet, bu kitap belge niteliğinde değil, bu kitap ilgi niteliğinde. İnsana dair ilgimi anlattım bu kitapta. İnsan hayatlarının çeşitliliğini, ne olursa olsun herkesin ayrı ayrı haklılığını, artılarını, eksilerini, hezeyanlarını, çaresizliklerini, gülünç yanlarını anlattım. Güçlü yanlarını, zayıf yanlarını, yatak odalarını ve sokaklarını ve tabii kilitledikleri yatak odalarını anlattım. Onlar bana anlattılar, bense size anlattım. Her bölümde ayrı insanlara dair gerçek öyküler bulacaksınız bu kitapta. O özel insanların gizli kapaklı öykülerini. Bir terapist olarak ilişkilerine dokunmamı isteyen insanların öykülerini. Sihrime inanarak beni sihirlerine inandıran insanların öykülerini. Et ve kemiktiler, gerçektiler ve bunları yaşadılar. Yaşadılar, yaşamaktan korktular, yaşamak için cesaretlendirdiler. Türlü şey hissettiler, düşündüler ve bana Gökçen Erdoğan'ı anlattılar. Ve bunların bir kısmını deryada bir damla suyu anlattım size bu kitapta. Kitabın içinde kiminin adı bende saklı kaldı. Yeniden adlandırdım. Onları kimi ise yaz doktor dedi. Olduğu gibi yaz. Ben de olduğu gibi yazdım. Kim bilir hangisi, hangisi kendi, hangisi değil. Yüksek müsaadelerini aldım. Olanca açıklığıyla anlatarak ne yapmak istediğimi yazdım.
Olması gerektiği gibi saklı tuttum mesleki anılarımı. Terapi seanslarını, mesleki ve teknik sırlarını saklı tuttum. Metotlarını paylaşmadım. Bazen bana kırılanlar, üzülenler ve kızanlar oldu paylaşmadım diye. Ama böyle. Kopyalanabilir şey değil çünkü yaptığım bu meslek ve terapiler. İşin ehillerine kalsın istedim. Doğrusu da buydu zaten. Bu kitap size her küçük anda ulaşabilecek biçimde hazırlandı. Herhangi bir sayfasından başlasanız hayata ve insana herhangi bir yerinden bakmış olacaksınız zaten. Onun için hazırlandı. Kadınlar hep hikayeydiler. Kendi hikayeleri vardı. Özel. Erkekler doğurdular. Kadınlar doğurdular. Kadındılar çünkü. Hikayeydi her anları. Kadınlar, erkekler hepsi bana açıldılar. Bense size bir köprü yaptım onlardan. Size de o köprüden geçip açılsınlar diye. Keyifle okumanızı, düşünmenizi ve hissetmenizi dilerim. Gizli Kapaklı Şeyler.